Merhabalar, ben Hazal Sedef. Güneş Nur Tamer'le yaklaşık 5 yıl önce hayatımın önemli bir dönüm noktasındayken karşılaştık. Önemli kararlar vermem gereken, yeni yolculuklara çıkmam gereken bir dönemdi ve ondan aldığım mentörlük hizmeti sayesinde bu yolculuğu çok rahatlıkla, çok özgüvenle ve çok doğru kararlar alarak çıkabildim. Daha sonrasında kariyer hayatında, iş hayatında veya kendimi geliştirmek istediğim farklı noktalarda çok çalıştığımız konular oldu. Bence kişinin kendini geliştirmesi için mutlaka bir aynaya ihtiyacı oluyor. Ve bu ayna eğer profesyonel bir bakış açısıyla olayları size yansıtabilen bir aynaysa o zaman çok güzel yol alıyorsunuz. Ben bu konuda çok şanslıyım Güneş Hoca ile çalıştığım için. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Bence eğer siz de kendinizi geliştirmek istiyorsanız, öz disiplininizi, öz saygınızı, öz şefkatinizi geliştirmek istiyorsanız, hayatınızda yürürken, yol alırken daha potansiyelinize yakın adımlar atmak istiyorsanız o zaman Güneş Hoca ile çalışabilirsiniz. Çok teşekkürler.